Hülya Avşar'ın sözleri tartışma yarattı. Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz hakkında açıklamalarda bulunan Hülya Avşar, tartışma yarattı. Avşar'ın, mutlaka bu tür günleri ve bu zamanları öngörüp, biraz daha farklı yaşam çizmek lazım. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmalıyız. Bu saatten sonra simit mi yiyeceğiz, falan diyorlar. Gerekirse yenecek ama bu günleri de kolay atlatacağız, sözleri sosyal medyada tepki topladı. Şarkıcı ve oyuncu Hülya Avşar'a dün, ekonominin sanatçılara nasıl yansıması oluyor, şeklinde bir soru yöneltildi. Avşar'ın Türkiye'nin ekonomik gidişatıyla ilgili yaptığı yorum sosyal medyada gündem oldu. Hülya Avşar, konuyla ilgili, ekonomik krizin herkese ve her kesime mutlaka yansıması oluyor. Benim bildiğim bir tek şey var, Türkiye'de hatta şimdiki duruma göre dünyada eğer hayattaysan, mutlaka bu tür günleri, bu zamanları öngörüp biraz daha farklı yaşam çizmek lazım. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmalıyız. Bu saatten sonra simit mi yiyeceğiz, falan diyorlar. Gerekirse yenecek ama bu günler de biraz kolay atlatılacak. Biraz bizim bu işi, insanlar olarak bireysel halletmemiz gerekir diye düşünüyorum. İfadelerini kullandı. Avşar'ın bu sözleri sosyal medyada eleştiri topladı. İşte o tepkilerden birkaçı: Yıldız Sayın Hülya Avşar, lüks hayatınızla sizleri izliyoruz. Ünlü restoranlarda yemek yiyip, gariban halka, gerekirse simit yeriz, demek kolay. Tok açın halinden ne anlar ki? Millet artık sabahları simit bile yemiyor boşuna para harcamamak için. Size hava hoş. Sizin tuzunuz kuru. Yıldız gerekirse simit yenilecekmiş. Simit üç virgül beş lira. Bireysel halledecekmiş insanlar sorunlarını. Geçtim gıdayı, ilaç fiyatlarından, milyonlarca işsizden, doğalgaz, elektrik faturalarından haberin var mı Hülya Avşar? Dalga mı geçiyorsun açlıkla, yoksullukla? Yıldız Hülya Avşar, simidi elli kuruş, bizi de martı zannediyor olmalı, Yıldız gerekirse simit yiyecekmişiz. Simit ile ekmeğin fiyatı aynı, Hülya Avşar'a duyurulur, Yıldız Hülya Avşar bile çıkıp, ekonomi konuşuyorsa vay halimize. Öte yandan ünlü isim, daha önce zenginlik hakkında konuşmuştu. Hülya Avşar, bu kadar zenginlik kadar insanın başına gelebilecek kötü bir şey olamaz. Bu nedir böyle, her şeyi alabilmek. Hayatta her şeye şüpheli gezersin. Sevgilin, seni seviyorum, dese inanamazsın. Hayatta bir şeye özlem duymak gerek, demişti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.